Evet, şu an pasaport kontrolünden geçtik. Yasakmış kardeşim. Şey, beni aramış şey diyor. Aşkım çok kötü bir şey oldu. Ne oldu diyor. Ben suya düştüm.
Suya düştüm.
Olamaz, olamaz.
Selam arkadaşlar.
Ne haber, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber Mallorca'ya gidiyoruz.
<laughs> Evet.
Ama çok uykum var. Daha yeni uykudan uyandım.
Şu an saat, ben o hiç uyumadım.
Rabia hiç uyumadı.
Şu an saat ikiye, hayır.
üçe geliyor. iki kırk bir, üçe geliyor. iki olduğu zaman üç olacak. Bir saat ileri alınıyor ya.
Ama o ikiden sonra olacak.
<laughs> Allah'ım ya.
<laughs> Olması için evet.
Evet, biz de bu arada yaz saatine geçiyoruz. Şimdi ilk önce gidip hemen hızlıca bir para yatıracağız. Ondan sonracığıma ver eline Amsterdam Havalimanı.
Aynen.
Hadi bakayım, zaten yine size oraya gidene kadar göstereceğiz. Böyle ara ara açıp konuşacağım. Evet arkadaşlar, biz şimdi Mallorca'ya gidiyoruz. Daha doğrusu daha havalimanına gidiyoruz. Oradan Mallorca'ya gideceğiz. Ve bin abone olduk. bin aboneye geçtik bir kere.
Aynen geçtik. Geçmiş bayramınız mübarek olsun. <laughs> Öyle diyeyim o zaman.
Bayramınız mübarek olsun. beş günlük tatile gidiyoruz biz.
Altı.
altı günlük tatile gidiyoruz ve gidiş gelişi sayarsak altı oluyor. Ben saymıyorum. Güzelce gidip tatilimizi yapacağız. Çok güzel bir her şey dahil otel tuttum. Ve bunu çok uyguna yaptım. Uçak bileti de çok bayağı bir uyguna denk geldi. Ama valiz götürmüyoruz. Neden? Çünkü uçak biletimiz uygun olsun diye. Fazla para, fazla moral bozukluğu kardeşim. Şimdi gideceğiz, orada size güzel güzel bir otel vlogu çekeriz. Babacım bak şimdiden anlatayım size. Güzel güzel otel vlogu çekeriz. Mallorca'da bir gün geçirirken vlog çekeriz. Kardeşim bu vlog var. Eğer olursa belki bir sokak lezzetleri ama pek sanmıyorum. Mallorca'da sokak lezzetleri yok. Mallorca dediğim yerde Türkçe adıyla Mallorca mıydı? Aynen Mallorca.
Ama İspanya'nın bir adası.
Aynen gideceğimiz yer ada. Ama çok güzel bir ada. Ben geçen fotoğraflarına baktım ve eridim gittim fotoğraflarına bakarken. Yani o derece. Giderken nasıl olacağım hiç bilmiyorum.
Bu arada bu bizim ilk yurt dışı beraber yurt dışı seyahatimiz.
altı senedir Hollanda'da yaşıyorum. Hatta beş altı sene diyeyim, öyle söyleyeyim. İlk defa böyle bir Avrupa şeyine gidiyorum, tatiline gidiyorum. Bak altı senedir sürekli Türkiye, Hollanda, Türkiye, Hollanda, Türkiye, Hollanda.
Oğlum çok üzüldüm lan.
İlk defa dediğim gibi tatile gidiyoruz şimdi Avrupa'ya. Büyük ihtimalle çok komedi bir tatil geçireceğimizi düşünüyorum. Niye? Çünkü açık konuşmak gerekirse şahsi fikrimi söylüyorum. Benim İngilizcem yok. Ya var da hani ne yaptın ne ettin bu kadar.
Var ama yok.
Hani bunun fazlası yok bende. Rabia'nın da İngilizcesi çata pata işte. Ama sıkıntı şu ki İspanya'da İngilizceyi çok fazla konuşmuyorlar. Haydi nasıl anlaşacağız?
Haydi.
Allah yar ve yardımcımız olsun.
Sakız çiğniyorum ki şeyden dolayı biliyorsunuz mu? Uykum açılsın diye. Uykum var, daha yeni uyan, kendime gelemedim hala.
Abi biliyorsun ben bir kadınım abi.
Like atıp abone olmayı ve iki dakika şurada bir yorum yazmayı unutmayın. Bunları ben hatırlatmayayım ama artık kaç ay oldu beraberiz yani. Bunların hepsini bir anlayın yani. Evet arkadaşlar, şimdi havalimanına geldik. Amsterdam Havalimanı. Merak edenler için şöyle göstereyim. Ve pek fazla merak edilebilecek.
Şu an sakin, kimse yok. Öyle güzel. Öyle güzel, öyle güzel.
Ve şuradan bizi kendi uçağımızı bulmamız lazım.
Bakalım şimdi.
Şimdi nereye gidiyoruz? üç şurası değil mi?
Depart üç.
Normalde bankaya para yatıracaktık. Oradaki şey yeri, ne banka yeri?
Evet.
Şey kapalı olduğu için devre dışı yazıyordu.
Devre dışı ne?
Burada aşağıda hep böyle şeyler var ya. Bu Hollanda'da bunlar normal. Dur size çekebilecek miyim acaba? Ha bakın.
Ay ama minnoş.
Yeah. Minik fare.
Çocuğum gel buraya.
Avrupa diyorlar. Nerede Avrupa?
Evet, burada şimdi ıy falan yapacaksınız da burada farelere bayılıyorlar arkadaşlar bu arada.
Ha.
<laughs> Evini alıp besleyen var.
Güzel bence. Şöyle küçük küçük kız.
Hayır, bunlar için ıy değil yani. Sen çekiyorum.
Biz biz hayvan severiz.
Biz... Oğlum şuraya bir tane bankamatik yapmak aklınıza gelmedi mi?
Hı?
Buradan Hollanda e, şeyine sesleniyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president president'ım. Dikkat et, ayağını denk at.
Gözlerime bakın. Zaten şaşayım biraz, bakın. Şey. <laughs> Aşkım öyle de bo- boş konuşmanın da bir anlamı yok.
Sevgi hayatta bu kadar amayı kaldırmaz ya.
Hı?
Hayatında ilk defa yurt dışına çıkıyor. Niye heyecanlı değilsin?
Hollanda'da yaşıyorum ama yine de sen bilirsin.
Bu arada benim kocam küpe taktı arkadaşlar.
Sen bu işin farkına varmadın mı lan daha?
Hadi yorumlara yazın. Çıkartın mı takmaya <laughs> devam etsin.
Evet, şu an pasaport kontrolünden geçtik.
Deport, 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 deport.
Bavullarımızı kontrol ettiler. Rabia Hanım lavaboya kadar gitti. Ben de onu bekliyorum. Oraları size çekip gösteremedim çünkü neden? Yasakmış kardeşim. Ben çekim yapacaktım. Adam bu çektiğin alanı, yani bu bölgeyi çektiğin gibi silmek zorunda kalırsın, yapma dedi. Ben şimdi çekmiyorum ama dönüşte çekeceğim dedim. Şaka yaptım, öyle demedim ama olsun. Ve e, içimden dedim ama onu.
Gönderin biz de gidelim ağam.
Birden beri ayaktayım kardeşim, bir. Gece saat birden beri. Saat kaç bakayım? Beş. Beşi on yedi geçiyor. Birden beri ayaktayım. Bu adalet midir bu? Adalet değil, ben acım ben. Yemek almaya geldik şimdi, gidip yemek alacağız. Sıra bekliyoruz.
<laughs>
Biz de böyle bir delikanlıyız işte ya.
Yapacak bir şey yok. Aç kaldık. Acaba uçakta yemek verirler mi?
Yok oluyoruz, yok oluyoruz.
Çok zor.
Sıcak ama.
Benimki soğuk. Size daha demin söylediydim. beş otuz yedi geçiyor. Birkaç dakikada gittim, sıra bekledim. Sadece şunları almak için. otuz beş, otuz beş yetmiş, otuz beş euro yetmiş sent ödedim. Sadece şunlara. Allah'tan ki otele her şey dahil otel aldım da.
Otelden çıkmayacağız.
Gidince otelden çıkmayacağız. Size sabah anlatıyordum ya üç dört video çıkartırım diye. Büyük ihtimalle sadece otel videosunu izleyecek gibisiniz. Abi çok pahalı ya. Bu kadar olamaz. Bak tamam.
Olamaz. Olamaz. Bir buçukta çıktık.
Şey,
Saat iki oldu. Direkt üç oldu ama. Çünkü bir saat ileri alındı diye.
işte bir saat ileri gitti. Yaz tatiline geçtik.
Yani biz üçte, üç buçukta buradaydık.
Biz üçte buradaydık. Üçte buradaydık.
Üç buçukta arabayı götürdük ya.
He, üç buçukta buradaydık. Şu an saat beş kırk bir ve üç buçukta gelmemize rağmen hala bir sıra bekledik girişte.
Evet.
Ama en iyi şey ne biliyor musunuz? Bagajımız yok, bavulumuz. Sadece sırt çantalarıyla gidiyoruz. Bu uçaktan iner inmez hiç beklemeyeceğim. Bugün on sekiz dereceymiş. Yarın yirmi bir derece. Salı günü yirmi derece. Çarşamba on sekizi bulutlu. Perşembe yirmi bulutlu güneşli. Cuma yirmi derece.
Yani demek oluyor ki güneşlenmeyeceğiz. <laughs> O videodan ünlü olur.
Şimdi Hollanda'da, Hollanda'da ne var biliyor musunuz? Bildiğiniz kanallar var. Kanalın içi su dolu. Tam şurada gördüğünüz şey. Gördünüz. Rabia oraya düştü.
Arabayı hep sürekli oraya park ediyorum. Yani öyle su kenara falan öyle bir öyle bir korku yok bende. Neyse park ettim arabayı. Bu arada ben çantama, bu benden burun spreyi istemişti. Gittim burun spreyi aldım ama o an kapıyı kapattıktan sonra baktım hani burun spreyi acaba çantama attım diye. O arada da zaten hani şöyle düşün, su zaten yükselmişti. Burası hani bas, e, basma yeri, bu da su diyelim.
Basma yeri, basamak.
Su zaten yükselmişti yani bayağı tam kenarında duruyordu. Neyse hafif bir rüzgarla su böyle <laughs> şu şekilde geldi ve benim ayağım kaydı. Ayağım kayarken düştüm ben suyun içinde.
Sonra beni aramış.
<laughs> Dur ama düşüşüm de şöyle, bir ayağım suyun içinde, diğer ayağım basamağın olduğu yerde. Yani ayağım şu <laughs> şekilde kaldı.
Şey, beni aramış şey diyor. Aşkım çok kötü bir şey oldu. Ne oldu diyor. Ben suya düştüm.
Suya düştüm.
Nereye gidiyoruz?
Uçağa.
Uçağa gidiyoruz.
Kapıya gidiyor.
Bunlar ne kadar rahatmış lan. Biz niye buraya gelmedik? Şimdi uçağa bineceğiz. Bekliyoruz.
Ama yine erken biniyoruz sanki. Normalde yedi onda uçması lazım. Saat şu an altı buçuk. Yarım saatten fazla bizi bindiriyorlar uçağa.
altı kırk. Evet.
Evet, şu an uçuyoruz. Mikrofonu takmadım ama böyle de sesim geliyordur diye umuyorum. Şu an çok güzel bir hava var.
Ben yirmi dört saat uyumadım şu an.
Kaç saat?
Abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum yapın, yazın, atın. Tekrardan merhabalar. Biz şimdi Mallorca Havalimanı'na geldik. Bir tuhaf bir havalimanı. Böyle bir değişik.
Acayip şekilde değişik bir havalimanı.
Böyle hani sanki
Çıkışı yok havalimanı.
hani harbiden çıkış yürü yürü bitmiyor. Hani büyük olduğundan değil, sadece çok karışık. Biz normalde bizim girişimiz, otele girişimiz saat ikide. Biz de şey diye düşündüydük. Bir alışveriş merkezine gideriz çünkü belirli şeyler biz getirmedik. Valiz yoktu diye. Ama kapalıymış. Dün değil, ondan önceki gün baktıydım. Açık falan yazıyordu. Saat dokuz buçuk ve ikiye kadar biraz oyalanmamız lazım. Şimdi bir bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz.
Ben şu an araştırma yapıyorum. Acaba nasıl gidebiliriz, ne yapabiliriz? Yok mu yürüyerek otele gitmemiz? Taksi orada. Gel o taraftan gidelim bak.
Taksi. Hey taksi.
Buradan dümdüz gideceğiz. Şunu bir giyineyim. Hava soğuk.
Soğuk mu?
Soğuk.
Böyle bir havayı zor bulursun.
Üşüdük. Şu an taksiye bindik. Otele doğru gidiyoruz. Sorduk taksiciye, kırk euro dedi. Taksi bulabildik, anlaşabildik Rabia sayesinde. Yani burada şöyle söyleyeyim, yirmi üç kilometreye kırk euro dedi. Hesaplayın. Taksici arkadaşlar varsa eğer yirmi üç kilometreyi kırk euroya götürüyor. Size Rabia'ya göstereyim.
Ama güzel yanı ise burada kazıklan, hani kazıklanma durumu yok. Çünkü bütün fiyatlar tabelada her şey yazıyor. Ki adama da sorduk, aynısını söyledi. Yani o yönü gerçekten güzel, pahalı olmasına rağmen. Vallahi.
Ha, burada gaza basıyor. Şurada hızı yazıyor. Tam şurada. Bayağı iyi yani. Hızlı hızlı gidiyoruz. Ama çok güzel yer ya. Full yeşil. Hollanda'da full yeşillik ama burasının ayrı bir havası var gibi.
Hoş geldin.
Selamlar, selamlar.
Selamlar, selamlar.
Otelimize geldik.
Böyle.
Küçücük bir odamız var. Tam iki kişilik. Çok güzel bir oda.
Evet. Ama çok yorulduk. <laughs> Bayağı.
Hem de bayağı bir yoruldum. Şimdi geç bakayım. Odayı hemen tanıt.
Hemen şöyle alayım. Öyle çok lüks bir oda değil bu.
Dı dedim.
Normal standart bir oda.
Oda çok küçük ama güzel.
Aynen standart temiz bir oda. Direkt baktık hani temiz mi <laughs> değil mi diye. En önemli nokta. Ama temiz. Yatak, bir tane gereksiz bir büyük bir koltuk var burada.
Burada keyif koltuğu.
<laughs> Gereksiz bir sandalye var.
Sen bilmiyorsun onu.
Niye <laughs> niye var bilmiyorum ama belki burada çalışmak falan isteyen olursa. Sonra cıma küçük bir mini buzdolabımız var ama e, içi boş ama iyi soğutuyor. Giyim alanımız var.
Hemen döndürüyorum.
Buraya ben zaten her şeyi direkt yerleştirdim.
Minnacık bir balkonumuz var şu şekilde.
Burası bizim akşam balkonumuz.
Bizim keyif balkonumuz. Şu şekilde. Burası zaten bizim otele ait olan bir şey.
Komple burası bizim otele ait.
Gönül isterdi en üst kat olsun. O zaman hafif denizi de görme ihtimalimiz vardı. Ama maalesef ki odalar baya baya doluydu. O yüzden bize bu nasip oldu ama sıkıntı yok.
Evet. Uzun bir gün oldu, yorucu bir gün oldu. Şimdi burada videoyu kapatıyoruz. Birazcık dinleneceğiz. Ondan sonrasına bakacağız.
Evet.
Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Dikkat edin. Eğer bu videoyu beğendiyseniz
Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı <laughs> unutmayın.
yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye. Yani demek oluyor ki güneşlenmeyeceğiz.